AK Parti Aydın Milletvekili Metin Yavuz, partisinin İncirliova Kadın Kolları Kongresi'nde Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'na yönelik skandal ifadeler kullandı. Yavuz, kongrede yaptığı konuşmada kadın erkek eşitliği varsa karşımızdaki rakibimizin de eşit davranışlara muhatap olması gerekiyor. Yani biz geçtiğimiz seçimlerde maalesef böyle bir hata yaptık. Hanımefendidir, annedir, şudur budur ama bu kimliğe uygun bir hareketi yok dedi. Tepki çeken sözleri üzerine Metin Yavuz'un ses kaydı ortaya çıktı.
Evet, hanımefendi bir annedir, şudur budur ama kendisi bu e, kimliğe uygun bir hareketi yok. Nasıl kazandı? İşte biz biraz gevşek davrandık bu konuda diye düşünüyorum. Yani biz derken ben şahsım, sizler, bu hepimiz, bu ailemizden bahsediyorum. Bakın e, çok farklı algılarla uğraşıyoruz.
Yavuz'un skandal ifadelerine Aydınlılar büyük tepki gösterirken Cumhuriyet Halk Partisi cephesinden konuya dair sert sözler sarf edildi. C H P Parti Meclisi üyesi Aydın Milletvekili Bülent Tezcan, hakareti şiddetle kınadığını belirterek sosyal medya hesabında paylaşımda bulundu. Tezcan, AK Parti Milletvekili Metin Yavuz'un düzeyi düşük üslubuna Aydın yabancı değildi. Ancak Özlem Çerçioğlu hakkında kadın kimliği üzerinden yaptığı son hakaretler, alçalmanın tarifini yeniden yapmayı gerektirecek düzeyde. Allah kimseye alçalacak düzeyde seçim yenilgisi vermesin. C H P İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, Özlem Çerçioğlu'na kadın kimliği üzerinden yapılan saldırının başarısızlığın ve ezilmişliğin dışa vurumu olduğunu belirterek, üç dönemdir yerel seçimlerde kadını hakir gören bu zihniyet kaybetmiştir. Kaybettikçe de bu çirkin saldırılar artarak devam etmiştir. Yapılan bu açıklamalar, saldırgan tutumlar başarısızlıklarının üstünü örtmeye yetmeyecektir dedi. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel de AK Partili Yavuz'a tepki göstererek Çerçioğlu'na destek oldu. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'na karşı kadın kimliğini kullanarak saldırmak isteyen zihniyetin daima karşısında olacağız. Başkanımızın vizyonu, Aydın'a kazandırdığı değerler ortadadır. Ne başkanımızı ne de bizi yıldıramayacaksınız paylaşımında bulundu.